Alya Mickey Mouse'lu balonuyla parka geldi. Ama ay! Ne yapıyorsun Alya? Bırakma balonunu. Alya kızım dikkat et, balonun uçacak. Alya dikkat et balonuna bak. Alya kızım ne yapıyorsun balon?
Anne ben.
Sıkı tut. Alya çok güzelmiş balonun. Çok güzel uçuyor anneciğim, dikkat et, sakın kaçırma balonunu bu sefer. Koşma bak, koşma, kaçacak balonun. Alya çok hızlı koşuyorsun annem, dikkat et. Alya, Alya sen çok koşuyorsun. Bu balon kaçacak, gerçekten kaçacak Alya. Eline bağlayayım o zaman onu ben. Hayır Alya bırakma, hayır bırakma. Alya bırakma. Alya gene mi bıraktın? Alya bak, bu balonu bir daha almayacağım, uçan balon sana. Alya ipini tut. İpini tut. Alya bırakma, Alya bırakma, Alya. Aa! Alya neden bıraktın uçan balonunu? Hii, kızım gitti uçan balonun. Alya, bu kaçıncı uçan balonunu bırakışın? Alya bir daha sana balon falan almayacağım. Ağlama artık Alya'cığım.
Çok yukarı gitti.
Gitti. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız?
Bak.
Evet çok yukarı gitti.
Bak bak anne. Geliyor, bize doğru geliyor. Aşağı iniyor. Aa!
Alya yok ki, nerede kızım? Gelmiyor balonun.
Denizi kaplan.
Gelmiyor işte, gelmiyor Alya. Gene attım balonunu. Bu son balonun Alya, almayacağım artık sana.
Ya buldum ama kaçtı gerçekten.
Şaka mı yapıyordun Alya? Bu nasıl bir şaka ya? Bu kaçıncı kaçırışın balonunu? Tamam. Hadi sallanalım gel.
Söz veriyorum, bir daha kaçırmayacağım.
Alya'cığım tamam, söz verdiğin için bir tane daha alacağım ama bu sefer kaçırmayacaksın, tamam mı? Üzülme, hadi bak bana.
Tamam, söz veriyorum.
İyi peki, hadi gidip alalım o zaman.
Yaşasın.
Hadi bakalım gidelim.